Yeni bir challenge buldum. Sağ elimle değil ama sol elimle resim çiziyorum. Şimdiden yardım istiyorum. Keşke istemeseydim. Benim için dört tane renk seçiyor.
Tamam, tamam, tamam. Dur bekle. Güzel şeyler ama. Zor değil. No.
Neden böyle renkler aldı hiç anlamıyorum. İşimi daha çok zorlaştırdı. Ben hayatımda hiç sol elimle çizim yapmadım. Hiçbir şey yapmadım, tamam mı? O kadar zor bir şeydik benim için. Elim resmen yoruldu yoruldu. Neyse, eşimin seçtiği renkleri aldım. Teşekkür ederim. Zor şeyler aldı. Bununla var ya pek bir şey de yapamadım ha aslında. Video çekmek ayrı bir zorluktu. Zaten ışığı güzel tutmam lazımdı. Güzel ayarlamam lazımdı. Olmuyordu, olmuyordu. Benim elim neden böyle yapıyor anlamıyorum. Niye böyle çiziyor? <laughs> Resmen işkence gibiydi. Ellerim o kadar ağrıyordu ki alışmadığı için resmen burada ağlamak istiyorum bitsin diye. Ve sonunda böyle bir şey benzedi. Ben hiç beğenmedim. Hiç güzel olan muza benzedi la balık. Devamı gelmese.